Bu video yayınınızın hangi sınıflamada olduğunu nasıl öğreneceğinizi, Web of Science'da taranan kaç yayınınız ve atıfınız olduğunu nasıl bulacağınızı gösterecektir. Öncelikle kütüphane web sayfasından e-kaynaklar ve atıf dizinleri seçilir. Gelen sayfadan Web of Science'a tıklanır. Hesabınız yoksa bir hesap oluşturup giriş yapmanız gerekmektedir. Ardından doküman kısmından belirli bir yayınınızın istatistiklerini ve araştırmacı kısmından araştırmacı istatistikleri incelenebilir. Bu örnekte araştırmacı üzerinden toplam yayın ve atıf sayısını aramayı gösterelim. Araştırmacı kısmına gelinir ve ilgili yerler doldurulur. Burada öğretim üyemiz Necmi DGE için bir arama yapıyorum. İki farklı kayıt çıktı, ancak ikisi de aynı kişiye ait, dolayısıyla forma giriş yaparken ikisinin toplamını dikkate alacağım. Yazar ismine tıkladığımda detaylar önüme geliyor. Hocamız Web of Science'da taranan dergilerde toplam 226 yayın yapmış görünüyor. Buradan atıf raporunu görüntüleyi tıkladığımda yıllık bazda analiz karşımıza çıkmakta. Bizim için önemli olan 2020 ve 2021 yılı verileri. Baktığımda Necmi DG 2020 yılında 40 adet yayın yapmış ve 2020 yılında 228 atıf almış. Bu rakamları forma işliyorum. Sayfanın altına indiğimde daha detaylı veriler mevcut. Örneğin ben bu derginin hangi kapsamda olduğunu bilmiyorum varsayalım. Öğrenmek için dergi adına tıkladığımda derginin Q sıralaması görünmektedir. Örneğin bir derginin üzerine tıklayamadığım bir örneğe bakalım. Bu derginin sınıflamasını öğrenmek içinse yine kütüphane atıf dizinleri sayfasından Journal Citation Reports bağlantısı tıklanır ve dergi adı aratılır. Dergi çıkacaktır. Sayfanın altında da hangi Q sınıflamasında olduğu görülür. Son olarak yayınlarınızın kaçının ilk %10'luk dilimde yer alan dergilerde olduğunu görmek için bu kez kütüphane atıf dizinleri sayfasındaki Insights sayfası açılır ve araştırmacı adı yazılır. Sağ üstte bulunan Add Indicator seçeneğinden ilgili parametre uygulanır.